Hepinize selamlar dostlar. Xterso Gaming oyun kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber seri üç ve seri üç ödüllerine bakacağız. Yaz mevsiminin görev ve ödül araçlarını hep beraber inceleyeceğiz. Şöyle seriye bir bakacak olursak seri üç geldi arkadaşlar. Seri üçte yüz yirmi puana Zenvo T S biri vermekte ve iki yüz puana Ford Mustang yetmiş biri vermekte. İkisi de çok güzel arabalar arkadaşlar. Gelelim yaz yani ıslak mevsiminin arabalarına ve görevlerin yorumlamasına. Arkadaşlar yirmi beş puana Ferrari dört yüz seksen sekiz G T B G T B'yi verecek ve kırk beş puana Toyota Celica sıfır üçü verecek arkadaşlar. Forzathon haftalık mücadeleye geldiğimizde L F serisinin doruk noktası iki bin on Lexus L F A'yı satın alın ve sürün arkadaşlar. Lexus L F A'yı satın alıyoruz, sürüyoruz. Daha sonra üç yüz yirmi iki kilometre saat hıza çıkartıyoruz. Üçüncü görevinde iki tane yol parkuru, yani arkadaşlar burada parkur diyor, dikkat edin, parkur olanlar yani etaplı olanlardan iki tanesini kazanmanız gerekiyor. Ve son görevinde ise otuz iki nokta iki kilometre sürün diyor. Ve Forzathon haftalık mücadele bu şekilde bitmiş oluyor. Forzathon günlük mücadelelere geldiğimizde ise Event Lab ile bir etkinlik şablonu yaratın ve yayınlayın diyor. Arkadaşlar Event Lab hemen göstereyim size. Buradan yaratıcılık merkezine geldiğinizde etkinlik laboratuvarı bölümü var. Buraya tıklıyorsunuz. Etkinlik şablonları var ve etkinliklerim var. Etkinliklerim kısmına tıklayıp düzenlemeye devam et diyor. Çünkü ben daha önce bir tane oluşturmuştum ve yayınlamamıştım. Siz de bu bölüme girip buradan bir tane Event Lab etkinliği oluşturacaksınız. Şu an benim oluşturduğum gibi test sürüşü ve yayınla deyip daha sonra bunu yayınladığımda bu görevi yapmış olacağım. Ben daha önceden oluşturdum bir tane ama yayınlamamıştım. Kendim öyle denemeler yapmış olduğum Event Lab bu. Arkadaşlar bu bölüme geldiğinizde Event Lab oluşumları var. Etkinliklere göz atabiliyorsunuz. Şablonu oluşturabiliyorsunuz. Şuradan Event Lab şablonunuzu siz de oluşturup yayınlamanız gerekiyor. Oluşturup yayınladığınızda bu görevi yapmış olacaksınız. Hemen günlük mücadelenin ikinci görevine geldiğimizde herhangi bir Horizon hikayesi bölümünde yüz kırk mil bölü saniye hıza ulaşın diyor arkadaşlar. Vokoya hikayesi olur. Herhangi bir hikayeyi bölümünde herhangi bir tanesini yaparken yüz kırk milin üzerine çıkmanız gerekiyor. Tekrardan hikayeleri yapmanız gerekebilir. Herhangi bir rakip hayaletini yenin. Bir sonraki görevinde ise rakipler etkinliğine giriyorsunuz. Rakipler etkinliğinde zaten tur atarken rakibiniz hayalet olarak yanınıza gittiği için o hayalet rakibinizi yenmeniz gerekiyor.
Yani rakipler etkinliğini tamamlamanız gerekiyor. Bir sonraki görevinde ise Audi, burada da herhangi bir Audi ile Horizon Arcade'in üçüncü turunu tamamlayın. Horizon Arcade'i Audi ile tamamlıyorsunuz. üçüncü turunu tamamlayın dediği için yani herhangi bir tane arabayla yapıp üçüncü turuna geldiğinizde Audi'yi alıp onunla bitirirseniz yine sayacaktır. Ama denemek lazım. Siz komplesini Audi ile yapın derim bence. İleri seviyeye geldiğinizde bir araç uzmanlığının kilidini açın diyor. Bir araç uzmanlığının kilidini açın kısmını size şöyle söyleyebilirim. Araçlara geldiniz. Aracı değiştir. Jeep Wrangler Rubicon var şu. Bunu alıyorum arkadaşlar, Rubicon'u. Jeep Wrangler Rubicon'u aldığınızda hemen araçlar diyorum. Araç uzmanlığına geldiğinizde şu şekilde bir araç uzmanlığı var. Eğer bunları açınca o görev yapılıyorsa yaparsınız. Fakat burada başka bir aracın araç uzmanlığını, aracını açmanız gerekiyorsa o da şu arkadaşlar. Bakın hemen en üsttekini görüyorsunuz. elli tane yıldız açılıyor. Koleksiyonunuza yeni bir iki bin on üç Deberti Wrangler Unlimited eklendi diyor. Eğer bunu açarsanız yeni bir araba verecek size. Bunun Unlimited iki bin on üç Deberti modelli olanın, yani aynı arabanın Deberti giydirmeli, yani labli, e, kütüphaneli olanın Unlimited olanını veriyor arkadaşlar. Aslında aynı araba ama biraz dış görünüşü farklı. Bu arabayı da bir milyon üstünde değerinde bir fiyata satabilirsiniz. Baş, araç, yani buradan başka bir aracın araç uzmanlığını açmak bu arkadaşlar. Eğer bunun gibi birkaç tane araba var. Bir sonraki görevinde herhangi bir S bir sınıf araç ile toprak kapışması yarışını kazanın. Toprak kapışmasına giriyorsunuz. Yani toprak yarışına giriyorsunuz. S bir sınıfı araç ile toprak kapışması yarışını kazanıyorsunuz. Forzathon günlük mücadelenin son etkinliğinde ise beş trafik konisi parçalayın. Yolun kenarında bulunan o trafik konilerinden, işaretleyicilerinden beş tanesini parçalamanız gerekiyor. Forzathon mağazasına geldiğimizde yedi yüz Forzathon puanına Speedtail on dokuz McLaren'i veriyor. Bu araba çok harika bir araba. Yalnız yedi yüz Forzathon puanla bayağı pahalı, bayağı bir bir de popüler indirim, indirim yazmışlar üstüne, hiç öyle bir şey yok. Araba güzel ama pahalı. dört yüz Forzathon puanlı ise Class on Race Car'ı veriyor Alumicraft. Eğer elinizde yoksa bunları en azından Speedtail'i alın derim yani. Horizon Arcade'i zaten biliyorsunuz, mini oyunları oynuyorsunuz. Denemeye geldiğinizde deneme size Jaguar E-Type veriyor. Şu görmüş olduğunuz arabayı Jaguar E-Type ve on puanlık bir yarışma arkadaşlar. Çevrim içi Event Lab ödülü şans çarkı veriyor. Sezonluk Playground Games'te ıslak'ta Forza Link ödülü ver-, veriyor. Oyunlarda en iyi benim Forza Link'ini veriyor. Tehlike işareti ve hız bölgesi şans çarkı veriyor.
Ve Klaus çöle iniş ise süper şans çarkı veriyor arkadaşlar. Klaus çöle inişte süper, yani üçlü açılan süper şans çarkı vermekte, buna dikkat edin arkadaşlar. Sezonluk şampiyonalara geldiğimizde burada üç tane sezonluk şampiyona var gördüğünüz gibi. Yağmur çamur demeden Ford Bronco'yu veriyor. Bir mini macera mini J C W Buggy'yi veriyor. Büyük chest ise Maserati G T S'i veriyor arkadaşlar. Sezonluk şampiyonaları her hafta söylediğim gibi bu hafta da tekrar ediyorum. üç tane yarışmadan oluşuyor. Bu üç yarışmanın ortalamasında birinci olmanız gerekiyor. Burada dikkat etmeniz gereken yarışın klasmanı, aracı neyse onu alıyorsunuz. Ona göre bir setup'ınızı hazırlıyorsunuz. Ona göre bu üç yarışı yarışıp üçünün ortalamasında birinci olup ödülünü alıyorsunuz arkadaşlar. Fotoğraf mücadelesine geldiğimizde Playa Azul'daki Farid Rueda'nın aslan resminde herhangi bir Jaguar'ın fotoğrafını çekin. Arkadaşlar bu Farid'i biliyorsunuz zaten Meksika'nın en ünlü ressamlarından birisi. Playa Azul bölgesini hemen size göstereyim. Şu aslan resminin nerede olduğunu size göstereyim arkadaşlar. Hemen oraya bir gidelim. Haritaya geldiğinizde Goliath, Goliath'ın olduğu yerdeydi. Colossus, Playa Azul. Evet arkadaşlar. Goliath'a geldiğinizde bir de şurada ne var? Playa Azul parkuru var. Ben şimdi Playa Azul parkurunun oraya bir ışınlanayım arkadaşlar. Polyat, Playa Azul'la Goliath parkuru arasında. Evet arkadaşlar, şimdi ben Playa Azul parkurunun olduğu yere ışınlandım. Buradan Playa Azul parkurunun olduğu yere ışınlandım. Buradan Goliath'a doğru giderken arkadaşlar bu yol üzerinde, evet arkadaşlar tam olarak burası. Hemen şöyle sağda göstereyim. Zaten az ileride Playa Azul parkuru, sol tarafımda ise Goliath var. Onun ikisinin ortasında buraya gelerek fotoğrafınızı çekiyorsunuz ve bu görevi de yapıyorsunuz arkadaşlar. Horizon açıkta Meksika trafik ışığı araç kornası ödülünü veriyor. Playground Games'te salgın veya hayatta kalma başka bir oyuncuya salgın bulaştırarak bu görevde bitiriyorsunuz. L C'ye girdiğinizde otuzuncu olarak bitiriyorsunuz. Kıyafet veriyor. Spike'in kolsuz, kolsuz elbisesini veriyor. Evet arkadaşlar, koleksiyon eşyalarından güç kesintisi yirmi beş güneş panelini parçalayın diyor. Arkadaşlar bu güneş panelleri haritada bir noktada var. Daha önceki haftalarda yine böyle bir görev vardı. Onda bir dakika içerisinde, o görevde bir dakika içerisinde diyordu. Şimdi herhangi bir zaman kısıtlaması ben görmüyorum. yirmi beş güneş paneli parçalayın diyor. Size hemen bunun da yerini göstereyim haritadan. Evet arkadaşlar, haritada şu otoban üstüne geldiğinizde otobanın hemen Cordillera bölgesinin şurada hemen gördüğünüz gibi bakın şu bölüm var ya, hemen oraya ışınlanıyorum ben. Gördüğünüz gibi arkadaşlar güneş panelleri burada. Buraya gelerek hemen güneş panellerini parçalıyorsunuz ve bu görevi de hallediyorsunuz. Zaten aylık rakiplere girdiğinizde tüm seriyi, yani yaz, sonbahar, kış, ilkbahar hepsini birden kapsamış oluyor. Bu aylık rakipler, buna da üzerine tıklayarak gidip yarışıp halledebilirsiniz. Bu genelde basit olur. Horizon Super yediye geldiğimizde, Horizon Super yediye girdiğimizde bu haftanın ödülü Gran Turismo S Forza Edition Maserati arkadaşlar. Burada yedi tane kart var. Bu yedi tane kartı da çıkan rastgele görevleri yapıyorsunuz ve Forza Edition Gran Turismo Maserati'yi alıyorsunuz arkadaşlar. Bunu da yapmayı unutmayın. Genel olarak şöyle bir baktığımızda seri olarak zaten ödüller gayet güzel. Ve yaz mevsiminin, yani ıslak mevsiminin ödüllerine de Ferrari olsun, Toyota olsun ve burada sezonluk şampiyonalardaki vermiş olduğu araç ödülleri olsun. Ford Bronco, Maserati G T S, Mini, J C V Buggy olsun ve Forzathon mağazasındaki Speedtail iki bin on dokuz model McLaren olsun. Gayet güzel arkadaşlar. Seri üç gayet eğlenceli geçecek anlaşılan. Anladığım kadarıyla ödüllere doyacağız. Gayet başarılı bir seri ve gayet güzel bir mevsim bizi bekliyor. Bu mevsim başarılı diyorum ve bir sonraki Forza Horizon beş videosuna görüşmek üzere diyorum. Kanalımıza abone olmayı, videoları beğenmeyi unutmayın. Bir sonraki videoda görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Bay bay. Videoları beğenelim lütfen.